Arkadaşlar, çevremizi koruyalım. Çevremize çöp atanları da uyaralım. Dışarıya çöp atmasınlar. Yoksa doğamız kaybolur ve biz de yok oluruz. Oksijen bizim için çok önemli. Oksijen, oksijen de ağaçlardan geliyor. Doğa, doğayı pisletirsek doğa yok olur ve biz de yok oluruz. O yüzden herkes dışarıya çöp atmamaya dikkat etsin.
Çevremizi temiz tutalım. Yerlere çöp atmayalım. Doğamızı koruyalım.
Bahar demek, rengarenk çiçekler demek. Bahar demek, cıvıl cıvıl kelebekler demek. Bahar demek, oynamak demek.
Çevremizi temiz tutalım. Bu dünya bizim geleceğimiz.
Bu dünya bizim, bu cennet vatan bizim. Onu kirletmek, insanlığı yok etmektir. Lütfen doğamızı kirletip onu yok etmeyelim.
Doğa dünyamızı güzelleştiriyor, renk veriyor, hayvanlara ev sahipliği yapıyor. Doğayı çok seviyorum.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.
Arkadaşlar, biliyorsunuz ki dünyamızdaki bazı insanlar bile bile dışarı çöp atıyorlar. Lütfen dışarı çöp atmayın. Doğamızı koruyalım.
Geleceğimiz için doğayı koruyalım.